Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili takipçilerim, Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Güzel bir günden hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Dilerim ki her gününüz birbirinden daha değerli, daha kıymetli, daha sağlıklı, daha huzurlu olsun inşallah. Evet, bu sabah ne yaptık ee, arkadaşlar? Özge kahvaltı hazırlarken ben bu sabah e, Ramazan'da yapmamıştık. E, tekrar e, çarşamba günü bizim e, derslerimiz var. Her sabah biliyorsunuz Kur'an dersimiz var. Biz bu Kur'an dersimizi e, Kur'an okuyarak e, tamamlıyoruz. Çünkü fazla kimse olmadığımız için Ramazan'dan ötürü biliyorsunuz online üzeri giriyoruz. Herkes de bunu yapamıyor arkadaşlar, giremediği için. Hatta bu sabah e, yani iki kimseydik ki desek inanır mısınız? İki kimse biz e, bir cüz okumuş olduk ikimiz. Yarım cüz o, yarım cüz ben okumuş oldum. Hocamızın eşliğinde tabii ki, Allah razı olsun. Kur'an dersim vardı, ona girdim arkadaşlar. on bir buçuk gibi çıktım. dokuz buçukta başlıyor, on bir buçukta bitiyor. E, o arada Özge ile babası kahvaltısını yaptılar. Ben dersten çıkınca biraz bir şeyler yedim. E, onlar da bakkal alışverişe gittiler. Şimdi Özge onlar çıkacak size. Ben sizlere bir açılış yapayım dedim. E, şimdi ben bugün e, arkadaşlarım gelecek. İki arkadaşım gelecek bana. E, onların için bugün taze e, ıspanaklı e, şey böreği yapacağım arkadaşlar. Tepsiye döşeniyor. Kol böreği gibi.
Kol böreği.
Evet, kol böreği gibi. Çarşaf böreği normalde de kol böreği deniyor. Onu yapacağım inşallah. Ispanaklı birazını kıymalı, birazını ıspanaklı ya da ıspanaklı kıymalı, kıymalı karışık yaparım.
Bence de öyle de olabilir.
Birazını da peynirli yaparım, bir iki dolamasını. Onu yapasım var inşallah arkadaşlar. Dünden ıspanağım var. Onu yoğurtlarım diye düşündüm. Onu bunun için buzluğa kaldırdım. E, biliyorsunuz yemek dışarıda e, mikrop topluyor, bakteri topluyor. E, sonracığıma e, ne yapacağız? Karnıyarık yapacağım inşallah. Bir de e, kol böreği yapacağım. Bir de kısır yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de taze bahçemizden dün e, biliyorsunuz Özge ile dün e, bahçelerde ben bayağı bir e, işim vardı.
Hı hı.
Oradan böyle yeşillikler toplamıştık. Aynı şekilde bugün de toplayıp e, aynı o şekilde yeşil bir salata yaparız diye düşünüyorum. Çünkü çok güzeldi. Tadına doyamadık Özge ile dün akşam.
Evet, bayıldık dün.
E, biz araba almıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Dün Özge ile babası gittiler, arabayı aldılar, geldiler. E, geç vakitte dün akşam.
Onun videosunu size ayrı çekeceğiz inşallah.
Özge onun videosunu sizlere çekmek istiyor. E, öyle yani böyle çok pahalı bir araba değil arkadaşlar. Şöyle düşündüğünüzde belki böyle çok pahalı falan diye düşünüyorsunuz da. Normal bizim alabileceğimiz değerde bir araba. Elhamdülillah, Allah herkese versin. Hem zannetmeyin ki yok çok yüksek miktarlarda bir para değil.
Evet.
Ee, bunu da alabildiğimize şükürler olsun. Allah herkese versin arkadaşlar.
Amin.
Benim hiç e, yıllardır şu Almanya'dayım. Hiçbir zaman öyle fazla yüksek arabam olsun, bilmem şöyle pahalı şunum olsun özentim olmadı. Rabbime şükürler olsun. Olmaz da.
E, benden üstün bütün arkadaşlarımın, dostlarım, sevdiklerimizin olsun inşallah, ümmeti Muhammed'in olsun. Kimse kimseye özenmesin ve kimse kimsenin kimsenin kimsede gözü kalmasın. Evet arkadaşlar, dünkü e, vlogun altına çok güzel yorumlar geldi. Allah razı olsun hepinizden. Ben dün söyledim sizlere, bahçelerde çok uğraştım. Gerçekten çok yoruldum. Dün akşam Özge'yi sorsanız da nerede yattığımı, nerede kalktığımı bilmeyecek derecede yorulmuşum.
Evet. Hepimiz çok yorgunduk.
E, aynen Özge, Özge de dün öyleydi.
Vallahi erkenden <laughs> yattık.
Özge de dün öyleydi. O da dün iş yerine bayağı yorulmuştu.
Evet.
E, evde dün evde de işleri vardı onun da. Temizlik işleri falan yaptı arkadaşlar. Yani her gün bir günümüz geçiyor elhamdülillah. Bundan aşağı etmesin Rabbim. Her günümüz güzel olsun birbirine inşallah.
Amin.
Neyse az sonra hamur yoğururken gösteririm ben size inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, babamla biz bakkala gittik. Hemen göstereyim ne aldığımızı. Şöyle Çaykur'un filiz çayından aldık bir paket. Şöyle beş tane elma aldık. Bakkala em, can eriği gelmiş. Türkiye, Türkiye'den gelmiş. Öyle yazıyordu. Hemen aldım. Hiç kaçırmadım. Çok da lezzetli vallahi, çıtır çıtır. Şurada domates aldık. Şöyle sivri biber ve iki paket böyle patlıcan aldık arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadardı. Ben şimdi kamerayı. Ha bir de şey, bakın orada soğan aldık. Bir, em, iki buçuk kilo galiba o. Bir tane de öyle soğan aldık. Şimdi ben kamerayı anneme çevireceğim. Sizlere hamurunu gösterecek.
Arkadaşlar ben e, geçenlerde de söylemiştim sizlere ölçülü bir şey yapmadığımı. E, önceden ben e, leğenin içine paket e, unu koyuyordum. Böyle yoğuruyordum. Şimdi artık öyle yapmıyorum. Böyle daha kolay oluyor. Şu anda kabın içine böyle biraz su koydum. Biraz da yoğurdumun içinde su vardı. Yoğurt suyu koydum. Yoğurt hamuru kütür kütür kıtır kıtır yapıyor arkadaşlar. Süt yumuşak tutar. E, yoğurt da kıtır kıtır yapıyor. Bunu bilin. E, sonra bir paket yaş e, kuru maya koydum. Aslında maya koymamam lazım. E, şey böreğine maya koymuyorum ama ben şöyle bir koymak istedim. E, şöyle hamur biraz şey olsun. Bir tane de yumurta. Bunları çırpıp bundan şimdi alabildiğine un arkadaşlar. Unun miktarı ve ölçüsü yok. Buradaki yarım paket unlar var. Nereye gitti onu? Bakın malzemeleri böyle karıştırdım. Bunun ölçüsü yok. Dediğim gibi siz kaç kilodan yapmak isterseniz böyle malzemesini koyun. Alabildiği kadar unu. En güzel şey odur. Yani ölçüyle herkesin hamuru bir olmayabilir. Herkesin e, eli ayağı bir olmayabilir. En güzel ölçü bence bu. Bakın alabildiği kadar unla güzel yapıp azıcık da zeytinyağı koyabilirsin Özge.
Tamam.
Altı çay bardağı kadar filan. Koy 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 koy. Tamam.
Yarım çay bardağı yakın.
Yarım çay bardağı kadar bu şey e, sıvı yağ.
Ee, sıvı yağ.
Bismillahirrahmanirrahim. Aslında bu malzeme bana çok fazla gelecek ama olsun.
Fazla unu komşulara da veriyorum arkadaşlar. Bir şeyleri ziyan etmiyoruz elhamdülillah.
Evet. Sabah da tekrar çayın yanına ısıtıp yiyoruz.
Aynen öyle. Bir de kol böreğini buzluğa da koyabiliriz fazla artarsa.
Yani şey olmuyor. Evet, aynen öyle.
E, bazen birisi geliyor mesela, misafirimiz geliyor bir anda.
Ki bazen bizim de canımız çektiği zaman hemen çıkarıp çayın yanına ısıtabildiğimiz bir şey.
Aynen. Bazen beş çayları gibi bir şeyler hazırlayıp bu şekilde de yiyebiliyoruz dediği gibi Özge'nin. Bu şekilde hamur yoğurmanızı tavsiye ederim size. Böyle çok güzel oluyor. Ben bu ara hep elim bu şekilde alıştı.
Ben elimle yoğurunca diyor ki niye elini kirliyorsun, böyle yapsana daha kolay diyor. <laughs> Benim de ben de öbür türlü alışkınım.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi elimle başladım yoğurmaya. Böyle hamur daha güzel oluyor, size tavsiye ederim. Zaten ben bazen bakıyorum kanallarda e, böyle yemek programı yapan e, arkadaşları takip ediyorum bazen. Onlar da hep hamuru böyle toparlıyorlar, onu gördüm. Ya da hamurun ortasına su öbe yapıp öyle bir tarafa bir tarafa kakao da yapabiliyorlar ama böyle ben en çok böyle bu hoşuma gitti. Bakın hamur toparlandı.
Evet, güzel olmuş.
Garanince un, un atıyorsunuz. Yani öbür türlü unu cıvıdayım diye böyle şey yapayım diye bayağı uğraşıyorsunuz. Bakın hamur kendini buldu yani elhamdülillah. Zaten bu kıvamda yetecektir. Azıcık da zeytinyağıyla şöyle bir iki yoğurdumu şöyle her daim elinize böyle hamur yoğururken ben e, ile zeytinyağıyla şöyle bir toparlamayı severim. Hem daha kıvamlı olur hem daha yumuşak oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Zaten taşmasını beklemeyeceğim. Bahçeden ıspanımı alıp onu böyle e, hemen yıkayıp doğrayıp e, şey yapacağım.
Direkt yapacağım mı?
E, haşlamadan filan içine soğanını kıymasını atıp çiğ öyle yapacağım inşallah.
Hmm, çiğ gene.
Çünkü ıspanak zaten çıtır çıtır kendisi. O kadar taze ki. Çok da yağmur yağdığı için sürekli.
Kimi de pişirince ölü veriyor. Su veriyor hemen.
Aynen öyle. Aynen kış ıspanağı gibi değil. Çiftliklerde de çok ıspanak var. Arkadaş yazmış. Aslında e, bir toplasam da biraz dondurucuya koysam mı diye düşünmüyorum değil de bilmiyorum ne yaparım. Çünkü çok uğraşmak gerekiyor. Dün bir pişirmelik ıspanak ya, yarım saatten fazla uğraştım. Kaç sefer su, sudan geçirdiğim böyle kum oluyor diye. Biraz da hassasım o konuda.
Bakın böyle güzel bir hamur oldu. İsterseniz biraz unla da toparlayabilirsiniz. Şurada un vardı. Biraz un alayım ben, dur. Şöyle çırpayım gidelim.
Evet arkadaşlar, ben karnıyarığı yapmaya başladım. Buraya bir tane kocaman soğanı doğradım. Daha doğrusu rondodan geçirdim. Sıvı yağla bunu güzelce kavuruyorum. Bir taraftan da patlıcanlarımızı tekrar kızartıyorum. Bu tost makinesinin içinde arkadaşlar. Grill aparatını taktım tekrar. Böyle. Bunu da burada kızartıyoruz. Burada hemen yağlıyorum. Şurada hemen iki tanesi oldu. Hemen koydum borcamıma. Böyle bakalım arkadaşlar. Başladı.
Evet arkadaşlar, ben e, Özge evlerde iş yaparken ben bahçeye gittim söylemiştim. Yine bahçeden zor geldim. Bugün ıspanakları şey yaptım. E, kökünden şey yapmadım. E, bunu makasla kestim. Şimdi şöyle evin önünde suyumuz var. Burada böyle güzel bunu ışıklı havada yıkıyorum. Çünkü evin içinde bu kadar ışıklı belli olmuyor. Şöyle içinde en ufak bir şey de olsa göreyim istiyorum. Şimdi bunu bir taraftan yaparken dün yine söylemiştim sizlere, almıştım, bakar mısınız? E, şöyle güzelce taze soğanımız. E, şunlar e, bakın şey marullarımız. Neydi bebek marullar.
Roka mı? Yok baby.
<laughs> Şunlar durukalar.
Ha. Allah.
Duruka değil, evet durukalar. Şunlar da içine maydanozlarımız. Bakın böyle karışık da aldım. Bunları güzel yıkayacağım. E, güzel bunları bugün dün akşam yaptık Özge'yle, çok lezzetli oldu. Karışık salata yapacağız.
Çok güzeldi.
Sizlere bunları göstereyim dedim. Şimdi bu ıspanağımızda ne yapacağız Özge? Hamurumuz neredeyse bayağı taşmış. Aslında taşmaması lazım ama ben bahçede çok uğraştığım için evet.
Evet. <laughs> Maya da koydun bir taraftan.
E, neyse olsun, güzel olur. Şimdi ıspanağımızı güzel yıkayıp hamurumu e, hazırlamam lazım arkadaşlar.
<laughs>
Biliyorsunuz e, şey e, e, neydi bu çarşaf böreğini e, azıcık yağlayıp bekletmem lazım.
Çarşaf. Kol böreği, çarşaf böreği.
Kol böreği, çarşaf böreği neyse.
İkisi aynı.
Onun için biraz bekletmem lazım e, yağlayıp da. Ondan sonra açıyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, uzun bir koşuşturmanın sonunda böyle biraz bunları bir araya getirebildik elhamdülillah. Bugün hamuruma e, tuz atmamışım. E, bayağı bir sıkıntı e, çıkarttı bana. Neyse öyle böyle biraz toparladım. E, istediğim gibi olmadı ama yine de e, Özge ile bir şeyler yapmayı başardık elhamdülillah. Aslında istediğim böyle olmayacaktı ama bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Kütür kütür bakar mısınız? Çok güzel oldu. Kol böreği gibi oldu. Bakın her yeri malzeme. Şöyle.
Çok güzel oldu elhamdülillah. E, biliyorsunuz dün ıspanak yapmıştım. E, ondan biraz e, böyle yoğurt koymak için çıkarttım. Şu kısırımız arkadaşlar her şeyine e, biraz domates, bir kuru e, kırmızı soğan koydum. Şurada da marulu, yeşil soğanı, maydanozu doğradım. İçine katıp malzemesini atıp güzel böyle bir e, onu kaşık, kaşıkla güzel bir yoğurmam lazım. E, tabii ki pul biberini, e, toz şeylerini falan atınca hepsini hep birlikte nar ekşisini falan hep birlikte atınca. E, bir de bu bahçeden bugün yine dünkü gibi toplamış olduğum roka, taze soğan, e, bahçedeki minnak minnak marullardan toplamıştım sizlere. Güzel yıkadım onları. Onları da güzel salata yaptım. Şu domatesi üzerine doğrayacağım inşallah. Şimdi doğramıyorum sulanmasın diye. Şu da yine kısırın böyle iç, insan bazen marulun içine koyup yemek istiyor ya. Onun içinden taze soğanla o orada o şekilde arkadaşlar. Şimdi fırında neyimiz var? Karnıyarığımız var. Evet, şöyle buharlandı. Şöyle. Evet, buharlandı biraz. Karnıyarığımızı yaptık mı? E, şimdi arkadaşlarım bekliyorum gelsinler diye. Gelmek üzerelerdir. Bizim menümüz hazır. Ee, Özge babasıyla işe gitti. Özge gelince de artık birlikte hep beraber yeriz. Birlikte sohbet ederiz inşallah. Görüşmek üzere sevgili takipçilerim. Sevgili arkadaşlar, dün sizlere çekim yapmıştık ama yoğunluğumuzdan dolayı kapanış yapamadık. Ee, arkadaşlarım gelmişti. Çok sevdiğim arkadaşlarım. Allah razı olsun kendilerinden. Sohbet, muhabbet güzeldi ama ben sizlere yaptığımız yemekleri paylaşmıştım diye biliyorum. Paylaşmışım değil mi Özgür?
Hı hı, paylaşmışsın, evet, çekmişsin.
E, bir şeyler çektik. Dün yine bahçelerde çok işlerim vardı. E, bahçeye gidince zaten ben benden gidiyorum yani. E, gerçekten şu kadarcık yeşillik bile insanı ne kadar mutlu ediyor. Demiştim, bir- birçok takipçim de aynısını yazmışlar. Aynısı Fatma teyze sana katılıyoruz diye. Allah razı olsun kendilerinden. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Yorumladıklarımız oluyor, yorumlayamadıklarımız oluyor. Kusura bakmayın. E, onları da hemen müsait olduğumuz zaman da yorumlayacağız inşallah. E, dün mesela e, dersimiz vardı. Kur'an dersim, ona katıldım ben öğleye kadar. Bugün de Yasin e, programımız vardı arkadaşlar. Bir de dün biliyorsunuz bizim ekstradan çarşamba sohbeti grubumuz olduğu için e, okuduklarımız var. Hatta arkadaşlarımız tam ikindi namazı vakti geldiler. Hep birlikte onlarla e, Yasin, Tebareke, Amme, e, Fetih Suresi ve küçük sureleri yaptık.
Açık içeri gideceğim ben onların yanına.
Duamızı da yaptık. Allah razı olsun. Ben o kadar mutlu oldum ki ölmüşlerimiz için dualar ettik. E, çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şöyle güzel bir sohbet alemi gibi oldu. Elhamdülillah. Ee, onun için çok mutlu oldum ben dün ayrıyetten. Size bugün bir şey okuyarak bu şekilde kapıdayım. Ee, Ölüm meleği Azrail aleyhisselam her eve günde üç defa bakarmış. Bakın. Bu evlerden rızkını tamamlayan ve hayatının günlerini bitiren kimsenin canını alır. Evdeki ailenin diğer fertleri feryat figan ederek ağlarlar. Azrail aleyhisselam kapıya kollarını gererek e, ve şöyle der. Neden ağlıyorsunuz? Ben bunun rızkını yemedim. Ömrünü, ömrünü de kastetmedim. Ömrü sona erdi, rızkı tükendi. Ben de canını aldım. Boş yere ağlamayın. Ben buraya devamlı gelecek ve hiçbirinizi bu dünyada bırakmayacağım. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhi sözlerine devamla şöyle diyor. Eğer evdekiler Azrail aleyhisselamın evdekiler e, söylediklerini duysalar ve onu görseler ölüyü bırakır kendi hallerine ağlarlardı demiş. E, Allah razı olsun kendilerinden. E, ey Allah'ım bizlere son nefesimizde la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek çene kapamayı nasip et diye dua var sonunda. Dediğimiz gibi ömrümüz kısıtlı. E, ne zaman biteceği belli değil. E, yarının hesabı hiç yok. E, biz her şeyin hesabını yapıyoruz. Aylarca sonranın, yani haftalarca sonranın, günlerce sonranın hesabını yapıyoruz. Ama yarının hesabı yok arkadaşlar. E, bazen ağzımızdan çıkıyor işte görüşürüz falan diye. İnşallah Rabbim e, görüşmeyi nasip eder. Rabbim cümlemize hayırlı ölümler, hayırlı ömürler versin arkadaşlar. Ömrümüz hayırlı olsun ki ölümümüz hayırlı olsun inşallah. Azrail Aleyhisselam'ı karşımızda gördüğümüzde korku içine değil de e, mutluluk içinde ölmeyi nasip etsin Rabbim bizlere. Ona kavuşmanın sevinci içinde ölmeyi nasip etsin arkadaşlar. E, bugün Perşembeydi. E, çok güzeldi programımız. E, hocamız Allah razı olsun Zişan hocamızdan sohbetimizi verdi. E, yarım saatten fazla. Ondan sonra Kur'anlarımızı okuduk, dualarımızı ettik. Bugünümüzü de tamamladık elhamdülillah. Rabbim bizlere öyle bir ömür versin ki her bir günümüz birbirinden daha kıymetli olsun. E, dediğimiz gibi her bir günümüz birbirinden daha kıymetli olursa zaten ömrümüz de değerli olacaktır. Rabbim ömrünü boşa harcayanlardan değil, ömrümüzü gerçekten böyle e, ne bileyim dünya hayatı içinde, ahiret, ahiret hayatı içinde dolu dolu geçirenler de eylesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.